Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore serimize devam ediyoruz. Bu serimizde oyunumuza devam edeceğiz. Adamımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada abonelerimizle 50 aboneye özel yeni bir tane video çekeceğim. Özel video, dışarıda bir video çekeceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. En son burada kalmıştık. Burada misafir evimiz var bir tane. Bunların üstü boş verin. Gerek yok. Bunların üstü öyle ama boş verin. En son böyleydik. Ben bu bölümde yani adamızın burasına çiftlik yapacağım. İlk önce bir dakika. 3 tane tohumumuz varmış. Ben şu otları da kırarak tohum almak istiyorum biraz. Tohumlarla birlikte yeni bir tane çiftlik oluşturacağız. Git. Hayır. O ip verdi. Çok güzel. Güzel haber. Ben çiftlik kuracağım. Bir tanesinde hayvan çiftliği olur. Diğerinde de tahıllar yetiştiririz. Ya yanlışlıkla verdim. Üf, neyse. Şu an 6 tane olacaktı. Olsun. Ha dur, daha var. Ya yine mi verdim? Git lütfen. Bunu yapmak zorundaydım.
Bunu gerçekten yani yapmak <laughs> zorundaydım. İkidir besliyorum zaten. Ya. Oh güzel oldu. Da yani otlar olup olup duruyor ha. Şurada da varmış. Heh. Tamam. Şimdi ben bir yerleri kıracağım. Bir kısmı kıracağım. O işaretlemek için. Orada da gider misin yine kardeş? Orada da işte dediğim gibi çiftlikle ve bir blokla kaplarım. Ama adanın bu bölümünü ya ben çok kontrolsüz kazıyorum. Tamam. Bu alana ya, zombiler var, ben yatayım. Misafir yatağında yatacağım. Zombi sesi geldi diye direkt yattım zaten. O zaman ben bir dakika. O zaman ben buranın sınırlarını belirleyip ayarlayıp hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraları yaptım. Çiftlik yeri evet biraz boş alan gibi oldu. Burayı büyüteceğim ama şu anlık o idareten. Şu an böyle olsun ki burada orada kum var da. Şu anlık böyle olsun. İleride genişleteceğiz. Şurayı kıralım. Yerine de toprak. Bir tane çit kapısı yapabilirsem hemen şuradan bir çiftlik kapısı yapacağım. <laughs> Telaffuzunu unuttum. Neyse elimde dursun da boşver. Çit kapısı.
Hemen buradan sopa. Bir tane yeter. Şöyle bir tane olacak zaten. Aa, dur. Hemen bu olayı çözüyoruz. Ne yap? Ah. Oo! Yaptım da. Buna mecbur. Şu an ben bunu içlerinde de ayıracağım zaten. Şu an biraz vahşice bir şey. Hoppala. Şimdi bizim buğdayımızın olması lazım. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Ya ben şurayı biraz genişletsem mi? Bari şunu. Hemen şuradan. Heh. Yine dar da. Şöyle bir çiftliğimiz var şu anlık. Şu camla yer çektim zaten. Cam fazla olduğu için de o kadar da kötü değil. Yani tahmin ettiğimden kötü olmadığı için güzel. Ondan dolayı. İnek var. Ya bana şey lazım bir tane buğday. Hızlı büyüseler de. Keşke alacağım hepsini. Hepsine bir bölme ayırsam şimdi şu elimde olanlarla. Hı. Tavuklara bölme yaptım. Ben şimdi bir tane halı alacağım. Yünüm var mı? Var. Yaz. Halı. 3 tane gayet de iyi. Beyaz halımız var. Bunları çıkışlarda kullanacağım.
Hoppala. Giriş çıkış. Ama bunları biraz daha sakin olsun diye. Şöyle koyayım. Tavuklar buraya. Koyunlar ortaya. İnekler de sağ tarafa. Almanya'nın ayrılması gibi bir şey oldu. Neyse. Tamam, iyiyiz şu an. Bir tane buğdayımız olsun da hemen tarlayı kuracağız yani. Sana inek. Kendim de götürebilirim aslında. Danacığım geç lütfen. Git sen. Ho. Öyle öyle yakınlaşırsalar götüreceğim. Şimdi uyuyalım bir. Oh. Uyudum. Neyse. De yani şura neyse değil. Az önce birbirlerine mi tükürüktüler? Baksana. Bir dakika. Şura. İki tane lama vardı. Videoyu dikkatli izleyenler anlar. Baksanıza. Halatla deri var. Yakından göstereyim. Bakın. Burada. Oha. Çok iyi. İyi değil de nasıl oldu anlamadım. Şimdi tahıllarımız da büyüyorlar da daha çok büyümemişler. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Canım sıkıldı. Uy. Biraz adayı büyütelim de toprak bol çünkü. He, bugün ilk cuma ya. Hayatımda en sevdiğim gün içinde cuma geçen günlerdir. Cumartesi bir de cuma işte. Neyse bir tane hikaye anlatayım. Cuma ile cumartesi demişken. Bir tane adam varmış. C'leri K diye söylüyormuş. Bir gün hafta sonu ailesiyle, sevgilisiyle plan yapmış. Cumartesi Cumartesi günü bir restoranda buluşacaklarmış. Adam kadına cumartesi yerine kumartesi demiş. Kadın da kumar oynuyor sanıp kavga etmişler ve ayrılmışlar. Bruh. Sonu çok iyiydi de güzel hikayeydi bence. Bir tane inek koyun gelsin de şuraya. Şu an 3 hayvan, hepsinden birer tane. Ben çit yapacağım biraz daha. Çit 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 çit. Çıt çıt çıt. Pıs, pıs, pıs. Ama 7 tane bal gibi de yeter. İnekleri de ayırırsam. Ama geri nasıl koyacağım? Koyun abinin oradan gitmesi lazım. <laughs> Biraz iyi imkanlar sağlayamıyoruz ama. İneğin değil. Hayır bak işte. Ya hayır. Lan ne yapıyorsunuz? Öpüşüyor musunuz? Git. Git sen. Ve tamam. Oğlum bu ne oldu? Biraz saçma bir şekilde bölündü. Hadi. Bir dakika. Ha. Tamam. Bir de şuraya halımızı eksik etmeyelim. Çık. İyi. Ya hepsinden 2 tane olursa zaten artık bir daha getirip getirmemekle uğraşmam yani. Tahıllar. Şu bir tık büyümüş, şu büyümemiş. Şu ikisi bir tık büyümüş. En fazla bu. Yani halı koydum. Ben nasıl göstereyim? Bakın bu. Yay. Buydu.
Aklımda değişik bir şey var. Ne yapabilirim? Ne yapacağım yorumlara yazın. Videoyu sakın ileri almayın. Yorumlara yazın. Ne yapacağımı yazın. Sadece işaretledim bir yere. Bak eminsiniz değil mi? Yorumlara yazın ne tahmin ettiğinizi. Ama dürüst olun. Dürüst olun. Böylelikle videomu seyredenleri de görmüş olacağız. Aa, kaç kaç kaç. <gasps> Dibimde. Oo, kaç kaç, çok hızlı. Oo, ya ben ne yaptım, doğaya zarar verdim. Uf, çok yorucuydu ya. Bir koşturdum. Şu tüccar abi ne takas ediyor? Su kovası verirsen 2 tane zümrüt. Yani iyi bir şey yok ki oğlum. Yani tüccar fakir galiba. O yüzden burnuna vuracağım. Aa, bunu görmediniz, bunu görmediniz. Pardon, pardon. Bir videoyu yanlışlıkla durdurdum. Bir sorun oldu. Ama o gösterdiğim şeyi yapmayın sakın. Bu bala. Neyse, resim çiz. Aa! Resim çizmiyoruz neyse. Ya lütfen lütfen gelişin. Bütün sandıklarıma bakacağım da yani. Burada tam eşyalar yok. Evde arda kalan yemekler var. Pişmemiş. Bir de set vereceğiz. O sandık işini halledelim. Ha, 2 tane misafir için yerimiz var ya. Ya lütfen. <laughs> Gelişsin.
Gelsinler, gelsinler, gelsinler. Ne yapsam ki? Bir şey de bulamadım. Şöyle iterek, iterek. İterek ya. Of. Neyse. <clears throat> Burada canım sıkıldığı için Minecraft logosu çizemeyeceğim. Kahverengi yok. İmzamı fark ettiniz mi? Yani. Kapat. Heh. Ucuz kurtuldum arkadaşlar. Yani neyse. Ne yapsam ki ya? Kovam var mı? Fıçılar çok güzel. Bu fıçılara ne koysam fıçı. Fıçılara fıçı koyacağım. Çok kolay acıkıyorum. Tarlalar büyüsün. Ya bir şey diyeceğim bakın. Ne, resim çizmek için göstermeyeceğim, bir saçmalık var. Çit burada değil mi? Halı burada. Biz çite neden atlayamıyoruz da halıya çıkabiliyoruz? Neden? Yani çit daha alçakta değil mi? Neden ona çıkamıyoruz da halıya çıkıyoruz? Yani bunun bir sebebi var mı? Çok ciddi. Video yanlışlıkla durdurdum. Bunun bir sebebi var mı ya? Gerçekten bakın. Bir daha gösteriyorum. Çit daha alçakta. Halı daha yukarıda. Çite çıkamıyoruz. Halıya çıkabiliyoruz. Bu ne? Baksanıza. Bunda olmuyor. Ya bunda zıplamasam bile bakın. Zıplama düğmesine dokunmuyorum. Zıplasam da bir şey yok. Buna zıplamıyorum. Neyse yatalım da. Bitiyor iki kişilik, evet.
Bu videomuzun son günü. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Burada bir tane tarla yaptık. Yani temellerini attık. Bunlar nasıl kaçtı? He? Neyse, temellerini attık. İşte burada bunu her şeyin temelini attık. Böyle başladık. Videoyu seyretmeyi unutmayın. 50 abone özel dışarıda video çekeceğim. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.